Romanya'da İsviçre frangı üzerinden konut kredisi alanların mağduriyeti giderek dayanılmaz boyutlara varıyor. İsviçre Merkez Bankası'nın para birimi kuru için alt sınır uygulamasına son vermesinin ardından bu para birimine endeksli kredi alan Romenler içinde bulundukları zor durumdan çıkabilmek için devletten yardım bekliyor.
Că e mic.
Iată, 740 de franci, care însemna pentru mine 3700, 3800 de lei la un venit de 4000.
Ben artık krediyle satın aldığım evi kaybedeceğimi düşünüyorum. Başka seçeneğim kalmadı. Aylık ödediğim kredi 740 frank.
Ce să mai sper să le ofer copiilor sau pentru noi?
Bu 3800 ley'e tekabül ediyor.
Ce să... Nu pot să-mi fac niciun plan.
Aylığım zaten 4000 ley.
Pe nimic.
Plan yapacak durumda değilim.
Nici că e clar pentru mine că casa o pierd.
Evi satmam artık kesinleşti gibi. Romanya genelinde 75.412 kişinin frank üzerinden kredi çektiği biliniyor. Bu kredilerin %95'i 6 bankada bulunuyor.
Banca Națională a început un dialog cu băncile și a început să aibă niște discuții în primul rând, să aibă o deplină înțelegere, să aibă disponibilitate pentru negociere și, caz cu caz, situație cu situație, să încerce anumite rezolvări.
Merkez Bankası bankalarla müzakereye başladı ve onlara kredi alanlara kolaylık sağlanması için görüşmelerde bulunmasını tavsiye etti. Kredi alanların durumu ile teker teker ilgilenip çözüm üretilmesi ayrıca bankalardan talep edildi. Avrupa'da konut kredisinin geri ödenmesinde en fazla zorluk çeken tüketici kesim içinde Romanya, İspanya'nın ardından ikinci sırada geliyor. Romanya'da kredi alanların %43'ü bunu geri ödemede zorluk çekiyor.